Mucizeler kendi içerisinde çeşitlere ayrılır. Hissi mucizeler vardır, kevni mucizeler vardır. Kevni mucizelere en güzel örneklerden en güzel örnek nedir? Hz. Musa Aleyhisselam'ın gençler Kızıldeniz'i yarma hadisesidir. Bu bir kevni olaydır. Kevni biliyorsunuz doğada olan mucizelere, doğadaki herhangi bir varlığın üzerinden olan gerçekleşen mucizelere bizler ne diyoruz? Kevni mucizeler diyoruz. Hissi mucizeler kişilere özgü olan mucize tarzlarıdır. Anladınız mı? Ne mesela Yakup peygamberin gözlerinin açılması, Yusuf'un gömleğini yüzüne sürünce. Yusuf peygamberin bir mucizesi. Değil mi? Ama hissi bir nevi, kişiye özgü. Değil mi? Aynı onun gibi.
İsa Aleyhisselam'ın diriltmesine giriyor mu?
Veyahut da nasıl? Dün örneğini vermiştim. Musa peygamberle sihircilerin diyaloğu. O sihirciler için aslında o gösterilen o olay bir nevi hissi mucize grubuna dahil edebiliriz. Kevni mucizeler gençler, işte Kızıldeniz'in ikiye yarılmasını verebiliriz. Tabi felsefede tartışma konusu olan bu termodinamik yasası var ya fizikte. Termodinamik yasası açısından efendim mucizeler gerçekten zuhur etmiş midir? Etmemiş midir? Zuhur ederse termodinamik yasasına aykırı durumlardır çünkü bunlar. Efendim fizik kurallarına aykırı hususiyetler. Böyle bir şeyin söz konusu olmadığına yönelik bilimsel, felsefik anlamdaki tartışmalara da işin doğrusu girmiyorum. Anlatabildim mi? Yani ama şu kadarını bilin. Her bir kevni mucizenin de, kevni mucizelerin bile olsa, hissi mucizeler zaten kevnilere göre biraz daha basit mucizelerdir. Kevni mucizeler efendim doğa ile alakalı olduğundan dolayı her ne kadar felsefe, bilim alanında bu tarz söylevler söylemiş olsalar da bilimsel olarak her birinin aslında izahı vardır gençler. Anlayabildiniz mi? Yani bilim adamlarının zannettiği gibi de mucizelerin aslında yasalara, termodinamik yasalara yani aykırı bir durumu söz konusu değil. Anlatabildim mi? Kızıldeniz mesela örneğini verdik. Kevni mucizeye. Madem o örneği verdik, ondan mesela anlatabilirim gençler.
Kızıldeniz olayı aslında, Kızıldeniz'in yarılma olayı daha doğrusu, geçmişte bir takım bilim adamlarının, geçmişte bazı bilim adamlarının yapmış oldukları incelemelerde o bölgelerde Kızıldeniz'in de bir nokta var. O noktada yılın belli günlerinde gelgit olaylarından dolayı sularda çekilme oluyor. Kara çıkıyor ortaya. Anlatabildim mi? Böyle bir hususiyetini buldular yani Kızıldeniz'de. O bilim adamları o bulgudan sonra anlaşıldı ki bilimsel manadaki hani uygunluğunu anlatma açısından söylüyorum. Bu teoriyle mesela felsefedeki işte o tartışmaya bir nevi bir başka bir boyut açtılar. Bu bilgiyle beraber. Yani bilimsel olarak da bu aslında mümkün olabilecek bir şey. Çünkü bakın Kızıldeniz'de böyle bir hadise olabiliyor. Demek ki Musa peygamber ve inananlar Kızıldeniz'in kenarına geliyorlar. Bu bölgeyi biliyorlardı. Musa peygamber en azından biliyordu. Ve çünkü orada bir bekleyiş söz konusu. Birkaç gün beklediler. Ondan sonra geçtiler. Sular çekildikten sonra, kara ortaya çıktıktan sonrasında da karşıya geçtiler. Tam onlar geçtikten sonrasında efendim Firavun ve ordusu geçeceği zaman da Medcezir hadisesi zuhur etti. Yani sular tekrar kabarmaya, yükselmeye başladı. Onun için suda boğuldular tarzında bulgular var yani. Anlayabildiniz mi? Normalde baktığınız zaman işte aslında bu bilgi bir açıdan yani bilim adamların vermiş olduğu bu bilgi yine bilim adamlarının felsefede tartışmış olduğu işte mucizeler mümkün değildir. Hani aykırıdır yasalara, doğa yasalarına yani aykırıdır. Efendim tarzındaki tezlerinde ne yapmış olur? Aslında bir yönden çürütmüş oluyor. Böyle bir hadise olabilir. Kaldı ki şurayı bir kere hiç kimsenin gözden kaçırmaması lazım. Önemli olan da zaten bu gençler. Allahu Teala yani felsefede bilimsel bilim adamlarının ve felsefe tarihinde yani mucizeler işte doğa olaylarını etkiler etkilemez, böyle bir şey mümkündür mümkün değildir, işte yasalara aykırıdır falan filan gibi bu tarz tartışmaların aslında Allahu Teala'nın varlıklar aleminde atom ve atom altı dünyada yaratmış olduğu varlıklardaki aslında o gün sizlere anlatmış olduğum Hallak esmasının bir sırrını bilmediklerinden kaynaklanıyor. Allah-u Teala aslında her bir varlığa sergileyeceği durumuna göre donanımlar ne yapmış? İhsan etmiş. Değil mi?
Şimdi bunlar normalde bu açıdan bakmış olsalardı, velev ki o bilim adamının yani bu bilimsel bulguları velev ki olmamış olsaydı bile, bizim bu dediğimiz açıdan bakmış olsalardı, bunun mümkün olabileceğini görürlerdi. Çünkü suyun kristalize özelliği, suyun moleküler yapısı itibariyle donma özelliği nasıl varsa, anlatabildim mi? Allah-u Teala ona o özelliği koymuşsa, donabiliyorsa, sonuçta o suyun özelliğinden kaynaklanıyor. Dışarıda ne kadar soğuk olursa olsun. Soğuk sadece ona bir etkendir. Anlatabildim mi? Suyun moleküler yapısında donma denilen o özellikler olmamış olsaydı, istediğin kadar soğuğa maruz kalsaydı o donma dediğimiz hadise gerçekleşmeyecekti. Değil mi? O suyun içerisindeki minerallerle orantılı bir durumdur. Anladık değil mi? Suyun katılaşma, sıvının katılaşma halleri. Yani onların içerisine Allah-u Teala katılaşmaya uygun özellikler yani yerleştirmiş. O açıdan diyorum. Yani şimdi buradan bakmış olsalar, yani orada denizin yarılması hadisesi denilen şey efendim bir buz tutması hadisesi de olmuş olabilir. Değil mi? Çok zor bir şey değil yani. Belki de bir buz tuttu. O yarılma efendim ikiye ayrılma anlamında mümkündür. Çünkü oradaki asıl ana maksat nedir? Oradan salim bir şekilde suya gark olmadan insanların karşıya geçme hadisesi. Değil mi? Yani bunu farklı farklı tanımlarla anlatmak işin farklı bir boyutudur. Sonuçta buradaki ana tema önemlidir. Doğru mu? Yani bu açılardan da mesela bakmış olsalardı işte suyun özellikleri vesairelerinden bunların aslında tartışılacak bir tarafı yok. Anlatabildim mi? Kaldı ki şu an zaten doğaüstü olayların yani ya doğa yasalarına aykırıdır bu tarz mucizeler diyen insanlarınsa tartışan yani bilim adamlarının ise bizler işin doğrusu baktığımız zaman genelde hep ateist olan gruplar olduğunu görüyoruz. Yani kastlı yapıyorlar aslında. Anlatabildim mi? Yani mevzuları maddenin aslında maddenin üzerindeki bazı olasılıkları, olabilirliklerin üzerinden aslında Tanrı'nın yokluğuna götürüyorlar meseleleri. Oraya çekiyorlar. Oysa konuşulan mevzular farklı, değil mi? Ama ulaştıkları noktalar daha farklı tarafa doğru ne yapıyorlar? Çekiyorlar. Bunlar da işte aslında kasıtlı yaptıklarından dolayı kaynaklanıyor.
Kaldı ki atom altı parçacıkları, özellikle bu kuantum belirsizlik meselesinden dolayı söylüyorum yani. Böyle bir gerçekle karşılaşan insanlar kalkıp da böyle bir durumda, çünkü kuantum belirsizlikte atom altı parçacıklarının nasıl, niye, ne şekilde hareket edeceği meçhul. Böyle bir durumda kalkıp da bir kere böyle bir teoriyi ileri sürmek bile abestir yani. Değil mi? Çünkü ne yapacağını bilemiyorsun. Niye olmasın? Doğaya niye aykırı olsun? Yani senin doğaya aykırıdır dediğin şey de sonuçta senin doğayla alakalı yapmış olduğun doğa bilimlerinde incelemelerle fizikte, kimyada koymuş olduğun kendine göre kanunlardır. Bu kanunları sen koymuşsun. Bir de Allah'ın koyduğu kanunlar var. Onlardan ne kadar haberdarsın? Sen şimdi kendi koymuş olduğun doğadaki çözümleyebildiğin o da. Bilimsel olarak çözümleyebildiğin kanunlara göre diğer olayları kıyaslamaya çalışıyorsun. Değil mi? Mesela saçmalık burada zaten zuhur ediyor. Çünkü daha tam çözememişsin varlıklar alemini. Daha bir atom altı parçacığın, bir zerreciğin efendim, değil mi? Nasıl hareket edeceğinin bile bilincinde değilsin. Ne biliyorsun yani? O parçacığın bir anda efendim dağlar oluşturmayacağına garantin mi var? Yok böyle bir şey. Değil mi? Bir anda gittik dağ oluşturmaya başladık. Veya gitti bir anda başka bir şey oluşturmaya başladı. Böyle muallaklı bir durumda böyle bir teoriyi savunmak da ne kadar akılcılıktır, o da ayrı bir mevzu değil mi? O da tartışılır. İşin doğrusu. Neyse. Termodinamiğin ikinci yasası değil mi? Her şey soğuklaşır. Bütün sıcaklar soğuğa dönüşür. Ondan dolayı işte kainatın nasıl yok olacağına yönelik bile bak muallaklı konuşmaları var. Daha birçok mevzuyu çözememişler adamlar kalkmış. Bunların bu çözemedikleri biliyor musunuz? Anlayamadıkları şeyler. Emin olabilirsiniz. Hepsinin cevabı Kur'an-ı Azim'de var. Bak ben bu kadar rahat konuşmamın sebebi bu ha. Anlayabildin mi? Bak şuradan şunu görseler, buradan bunu görseler diyorum. Bunlar benim bilimsel bilgilerim değil ha. Kur'an'da gördüklerimi anlatıyorum ben. Anlayabildin mi? Çünkü maddeyi iyi kötü en azından bilim adamlarından daha iyi tanıdığım kesin. Burası kesin yani. Onlar daha maddenin ne olduğunu tam anlamıyla anlamış bile değildir. Daha atom altı parçacıklarında şu an ulaşabildikleri zaten kuarklar. Anlatabildim mi? Daha alta doğru neler var neler. Daha onlar bir çözsünler de ondan atomun asıl, bütün maddenin asıl ana temel taşı diyeceğimiz şey, yani en son orada biter zaten. Mai bir sıvıdır gençler. Siyahı benzeyen, yani petrolü andıran bir sıvıdır.
Biliyor musunuz? Şu anki teknoloji onu bulmaya müsait değil. İleride umuyorum bilim dünyası bunu bulacaklar. Zaten bulduklarında çok büyük şoklar yaşayacaklar. Onun için şimdiden işte bizler bunu mahsustan dillendiriyoruz. Ve bunları mesela yazıyorum, söylüyorum, sohbetlerde de yeri geldikçe konuşuyorum. Temel taşı maddenin mayi, yani su diyebileceğimiz kıvamda bir sıvı. Siyahı andırıyor, siyah bir sıvı. Bunları mahsustan söylüyorum ki yarın bir gün bunlar bulunduğunda Müslüman dünyası Kur'an'ın doğruluğunu gösteren alametlerdir. Anlayabildiniz mi? Onun için önemli mevzulardır. Bizim ağzımızdan çıkan her sözü not edin yani. Kafanıza not edin ilk önce. Gönlünüze. Çünkü burada duyduğunuz, bizden dinlediğiniz çoğu şeyler ki konuşmalar arasında özellikle bilimsel vermiş olduğum örneklerin çoğusunda bilimin çoğusu bilmediği şeyler zaten. Anlayabildiniz mi? Onun için dediklerimi iyi anlamaya çalışın. Yarın bir gün bunlar bulunduğu zaman patentinin kime ait olduğunu bilin yani. İslam'a ait. Kur'an'ın bunlar. Anladınız mı? Onu çözemedikleri için zaten madde transferini gerçekleştiremiyorlar. O kuantum belirsizlik dedikleri şeyin belirsizlik hali sergilemesi ondan dolayı zaten. Onu çözemedikleri için. O alttaki maddeleri çözebilmiş olsalar aslında ortada bir belirsizliğin olmadığını görecekler. Ve madde transferi gibi bunlara şu an hayal gibi gelen şeyler aslında başarılabilecek şeyler. Anlayabildin mi? Çok basit mevzular. Tayyi mekan, bastı zaman, zamanda yolculuk. Onların zamanda yolculuk algılarının aslında yanlış olduğunu da o zaman anlayacaklar. Zamanda yolculuk teorileri var ama olabilirliğini söylüyorlar. Lakin yanlış yerden bakıyorlar. Onların tanımladığı şekliyle bir zaman yolculuğu yok. Bizim tayyi mekan bastı zaman anlatıyoruz ya videolarda. Orada anlattığımız tarzda bir zamanda yolculuk söz konusu. Biz de ona zaten tayyi mekan diyoruz, bastı zaman diyoruz. Yani bilim adamlarıyla bu manada ayrılıyoruz. Kaldı ki onların olabilirlik üzerinde konuşmuş olduğu şeyi bin küsür yıldır İslam tasavvufunda veliler gerçekleştiriyor zaten. Konumuz keramet. Değil mi? Bunlar basit şeyler Allah-u Teala için. Keramet ise gençler, Allah-u Teala'nın salih kullarında, mümin olan kullarında, kullarının daha doğrusu ellerinde yaratmış olduğu harikulade hallere bizler ne diyoruz? Keramet diye nitelendiriyoruz.